Merhaba güzel insan, nasılsın? Umarım iyisindir ve harika bir gün geçiriyorsundur. Bugün seninle kalbimizle zihnimiz arasında nasıl köprü kurabiliriz, onun hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle kararlarımızda kimi dinliyoruz? Kalbimizi mi yoksa zihnimizi mi? Belki de asıl denge ikisini birden duyabilmekte. Kalp pusula ise zihin bir harita. Haydi gel beraberce zihnin artılarına ve eksilerine bir bakalım. Zihnimizin artıları mantık, analiz, problem çözme, plan yapmayken eksileri aşırı düşünme, kaygı, geçmişte takılı kalma ya da geleceği kontrol etme arzusu. Günlük olarak yatırım yaparken, günlük rutin işlerimizi yaparken herhangi bir görüşme anında zihnimiz devrede. Peki, son günlerde senin zihnini en çok hangi konu meşgul ediyor? Haydi şimdi gel bir de kalbin dünyasına bir bakış atalım. Artıları sezgi, empati, şefkat, duygusal bağ kurma, içsel rehberlik. Peki eksileri nedir dersen, duyguların dalgalı olması, aşırı hassasiyet, mantığı göz ardı etme, dolayısıyla dağılma riski. Mesela günlük hayatta bir insanı gördüğünde ilk saniyede hissettiğin duygu zihinden önce kalpten gelir. Peki, kalbini dinleyerek aldığın ve seni mutlu eden bir karar hatırlıyor musun? Çünkü kalp doğruyu bilir. Şimdi gel bakalım bir de denge noktasına bakalım. Yani kalp ve zihin birlikteliğine. Zihin plan yapar, kalp yön gösterir. Zihin analiz eder, kalp karar verir. Zihin güvenlik sağlar, kalp cesaret verir. Hayattan bir örnek verecek olursak, mesela bir iş değiştirme sürecinde kalbin seni çağırır, zihin şartları kontrol eder. İlişkilerde kalbin sevgiyle yaklaşır, zihin sınır çizer. Şimdi gel seninle mini bir uygulama yapalım. Gözlerini kapat, burnundan derin bir nefes al. Nefesini verirken sağdan soldan herkesten ve her şeyden tüm dikkatini ve farkındalığını çek. Nefesine odaklan.
Şimdi bir kararını düşün son zamanlarda aldığın ya da bir karar verme aşamasındaysan bu kararı düşün. Önce zihnin cevabını hisset. Sonra kalbin cevabını hisset. Ve ikisini bir araya getirdiğinde nasıl bir bütünlük çıkıyor ona bak. Biraz izin veriyorum sana. Ve önümüzdeki günler için mini bir uygulama. Günlük olarak kalbin sana ne söylüyor, zihnin sana ne söylüyor farkındalık çalışması. Evet. Şimdi mini bir uygulama yapalım. Mini, mini bir meditasyon. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini verirken dinginleş, sakinleş ve sessizleş ve bedenindeki bütün kaslara gevşe talimatını ver. Tekrar derin bir nefes al ve sol elini kalbinin üzerine, sağ elini alnına, üçüncü göz bölgesine koy. Alnının ortasına ya da alnına koyabilirsin. Sol elini kalbinin üzerine, sağ elini alnına koy. Yavaş yavaş üç kez derin nefes al. Nefes al, nefes ver. Tekrar nefes al, nefes ver. Tekrar nefes al, nefes ver. Şimdi kalbinin ve zihninin birlikte çalıştığını hayal et. Kalp ışık gönderirken zihin o ışığı düzenliyor. Ve kendine şu cümleyi tekrarla. Kalbim ve zihnim uyum içinde, beni en doğru yola götürüyor.
Ben de titreşimlerle dönüşüm metodu ile kalbin ve zihnini birbirine uyumluyor olacağım. Ve ikisini e, dengede, dengeye getirip bu denge üstünden kararlarını vermeni sağlayacağım. Entegre edip yayınlıyorum. Evet, bu bölüm sana iyi geldiyse sevdiklerinle paylaşmayı ve kalbinle zihnin arasında dengeyi hatırlamayı unutma.